Baba, ben büyük bir hata yaptım.
Olur oğlum. Hepimiz hata yaparız. İnsanız sonuçta.
Tahmin ettiğinden büyük bir şey.
Bir anlat bakalım. Neymiş bu büyük şey?
Ben Çukur'dan 12 parselin tapusunu para karşılığı ipotek ettirdim.
Olabilir.
Tapular bir şekilde Vartolu'nun eline geçti. Seninle konuşmak istiyorum.
Nerede şimdi bu herif?
Vay. Vay, vay. İdris Bey'imiz. Hoş geldiniz.
Aslan parçalarına bak. Biri çolak. Öbürü de topal. Maşallah, maşallah.
İdris Bey'imiz ne de olsa oğlunuz Yamac'ın yediği... Neyse. Buraya Yamacı konuşmaya gelmedik en nihayetinde.
Doğru söylüyorsun. Beni şu masaya oturtmak için kıçını yırttın lan. Ama becerdin. Aferin. Geldik. Söyle bakalım. Onları geri vermek için ne istiyorsun?
Çık.
Metin, vatandaşa yardım edin oğlum, sıkıntıda.
Evet. İdris Bey'imiz, bizi kırmadınız. Buraya kadar geldiniz. Sağ olun, var olun. Şimdi ben bu tapuların hepsini sana veririm. Ama bir şartım var.
Şart. Sen önce şunu bir uzat bakalım.
Yeter. Şimdi söyle bakalım. Ne istiyorsun?
Tapuların hepsini vereceğim. Bir tanesi hariç. Şöyle bak, Allah seni inandırsın, bakmadan seçeyim aralarından bir tane. Mesela bu. Bu bende kalsın. E ne demişler? Dünyada mekan, ahirette iman. Gerisi senin.
Bırak bunları. Karşılığında ne istiyorsun benden? Vartolu Sadettin.
Baban seni bir gün mutlaka bulacak oğlum. Benim anlattığım gibi masallar anlatacak sana.
Bana masal anlat.
Hı? Ne diyorsun lan sen?
Babam bana hiç masal anlatmadı. Bana bir masal anlat. Hepsini al.
Masal anlat ha? Masal. Bir zamanlar uzak bir ülkede bir aile yaşarmış. Bunlar toprakla geçinir. Öyle mutlu mesut yaşar giderlermiş. Ailenin babası toprağına sevgi katarmış. Herhalde bu yüzden onun tarlası herkesten daha çok ürün verirmiş. Haliyle kıskananlar, istemezler çok olmuş. Nasıl olmuşsa bir gün üzerine yürümüşler. Varıp öldürmüşler adamı. Sonra da ailesini yok etmeye kalkmışlar. İki oğul, iki kız, bir ana. Evlerinden bir somun ekmek bile alamadan kaçmışlar. Aç susuz yola koyulmuşlar. Masal bu ya. Dere tepe düz gitmişler. Şehre gidelim. Madem öyle, şehir bizi saklar demişler. Varamadan birbirlerini kaybetmişler. Bir tek küçük oğlan. Geriye bir tek o kalmış. Çöplerden ekmek toplamış. Abdesthanelerden su içmiş. Ama hayatta kalmış. Ben demiş yuvamı kaybettim. Buraya öyle bir yuva kuracağım ki kapısı herkese açık olacak. Herkese. Bir tek o kapıyı kırmaya kalkan hariç. Masal.
Vartolu. Akıllı adamsın sen. Ama senin aklın mı, başkası mı veriyor sana bu akılları bilmem. Bugüne kadar çok adam uğraştı. Hiçbirisi beceremedi. Bak sen becerdin. Çukurdan bir lokma kaptın. Aferin. Ben hasmımı küçümsemem. Küçümsersem aklını okuyamam çünkü. Fakat sen benim oğlumu öldürdün. Sana olan nefretim gözümü perdeliyor. Ama okuyacağım. Vartolu senin aklını da okuyacağım. Az kaldı. Az kaldı.